Herkese merhabalar, Kemik Tayfa diyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine özgün bir içerik, ancak birazcık hüzünlüyüm. Biliyorsunuz ki ülkemizde son zamanlarda başlayan bu yangın faciaları hepimizin ciğerlerini yakıyor. Hani ben de buna nasıl bir faydam olabilir diye düşünüp taşındım. Hani Brawl Stars'a uyarlayabilir miyim? Bir şekilde faydam dokunsun diye düşündüm ve biliyorsunuz zaten kardeşim Alihan birçok cezalı videomda yanıma oturur. Yani cezalı olmadığında genelde Alihan'ı oturtmam yani. Ama bu video cezalı demek de çok doğru olmaz. Challenge'lı bir video gibi düşünebilirsiniz. Alihan'la kill yarışına gireceğiz arkadaşlar. Hesaplaşmada oynayacağız. Eski bir Brawl Stars oyuncusu, uzun zamandır oynamıyor. Tabii ki bunun karşılığı olarak ona birazcık tolerans tanıyacağım. Şimdi anlatıyorum olayımızı. Buraları da sardırmayın arkadaşlar. Bu önemli bir şey. Sizden de küçük bir şey rica ediyorum. Normalde bugüne kadarki çektiğim hiçbir videomda videomun paylaşılmasını sizlerden rica etmedim. Ama bu videomuz gerçekten çok önemli video. Belki daha büyük YouTuber'lara bir örnek olurum. Çok daha fazla para kazanan YouTuber'lara bu videom ulaşırsa belki adamlar da çok çok daha büyük yardımlarda bulunurlar diye düşünüyorum. Arkadaşlar fidan dikme challenge'lı bir video çekeceğiz. Alihan'la tek hesaplaşmada kill yarışı yapıyoruz. Ama Alihan'a şöyle bir tolerans tanıyorum çünkü ben 35.000 kupayım, çocuk 15.000 kupada oyunu bıraktı yani. Ben 2 kill aldığımda Alihan'ın 1 kill'i benim 2 kill'ime eşit olacak. Yani Alihan'ın 2 katını almam gerekiyor. En çok kill'i alan kişi de kazanmış oluyor. Diğeri bir tane fidan alacak. Bu şekilde 6 tane maç yapacağız. Yani uzun da bir video olacak diye şimdiden söylüyorum. Ve bu videoya dediğim gibi paylaşmanızı, yorum like yapmanızı ve videoyu sardırmadan sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Çünkü bu videonun önerilmesi gerek. Şimdi videomuza geçiyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar şöyle girişimizi yapıyoruz. Birazcık kadraja sığmakta zorluk yaşıyoruz. O bir problem. Bir de şuradaki şeyi soranlar varsa bizim kulaklığı, mikrofonu ikimiz birlikte ses vereceğimiz için ortaya koymanın mantıklı olacağını düşündüm.
Selamun aleyküm.
Şu anda dediğim gibi benim 2 tane kill almam Alihan'ın bir tane killine eşit olacak. Öyle bir durumcuğumuz var.
Ama öleceksin gibi.
Biraz daha sesli konuşman gerekebilir Alihan.
Vallahi
Oğlum öleceğim.
yok.
Harbiden öleceğim. Dur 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 dur.
Ya ama böyle olmaz ki. Ne güzel ölecektin, 80 canla kaçtı.
Ya. Oğlum 5 kişi kaldı. Hiçbir şey kalmadı ki.
Vallahi ben seni yiyeceğim herhalde.
Allah. Oğlum o bulu keseceğim. Bul gel buraya. Bul gel buraya. Ha bul orada.
<laughs> İnşallah keser seni. İnşallah seni keser. Lan kaçma lan. Yok yok, sen kestin.
Tamam. Aa alamayacağım onu. Alamayacağım onu. Şu iki kişiyi benim kesmem lazım. Hadi oğlum kimse kesmesin onları.
Oo Jesse. Hadi sektir de vur.
Jesse gel Jesse.
<laughs> Oğlum kaç lan, hiç gelmene bile gerek yok.
Jesse selam.
Git başkasını.
Selamun aleyküm diyorum. Uy 8 yüklü Jesse. Ben bunu kestim miydi? 2.
Abi 3 kilo aldı benim şu anda.
Alihan
Yok. Yo, ben 2 kilo alırsam geçerim.
sen 2 kill alırsan beni geçersin. Ama ben 3 kill aldığım için şu anda.
Sen 1 kill alırsan yine kaybediyorsun.
İnşallah alamazsın. 2 kille kalırsam <laughs> çok iyi olur.
Ya 2 kill'le kalmam lan. Ben bunu tokatlarım bak bak bak. Oğlum sen ne sanıyorsun? Bize 35.000 kupa adamız ha ona göre.
Ya bir zahmet.
Tamamdır arkadaşlar, ben 3 kill aldım. Şimdi Alihan yapacak. Bakalım Alihan bizi geçebilecek mi? Geçemezse bir tane fidan kendisi ödeyecek yani. Hadi bakayım.
Ya canın sağ olsun. Haydi bakayım. Şimdi bir de biz yapalım abi. Kaç kill almam lazım? 2 kill. 2 kill alırsam geçerim. Allah alacağım alacağım vallahi.
Arkadaşlar Tema Vakfı'na Alihan'dan bir 13 lira gitti diye şimdiden siz düşünün.
What is that? Ya
Alihan burada siktin seni 2 kill alamaz. İmkanı yok. Bak şimdi gidip ölecek ona. Oyunun en güçlü karakteri Alihan'a, ona göre.
çok beklersin, çok beklersin.
Grif Grif. <laughs> Grif gel kes şunu. Kesin var ya e-sporcu falandır ha bu şimdi. <laughs> Bak yükleri alıyor Alihan'a. Lan Grif.
Ya oğlum işte kaçma kaçma gel lan.
Aa, kaldı 4 kişi Alihan. Senin bundan 2 kişiyi nasıl alacaksın? <laughs> Bak geldi bir. <laughs>
<laughs> Abi.
0 kill. Şu anda Alihan bir tane Tema Vakfı'na bağışlayacak.
Valla alırız. 6 aydır oyuna girmezsem böyle olur işte.
Oğlum bize sana yani verebileceğim en büyük şeyi de avantajı verdim ama olmadı.
Bir de bana diyor ki ya ben çok avantajlıyım. Ben güçlü karakteri alayım, sen güçsüz karakter al diyordu abi de.
Oğlum gider de ne bileyim ben.
Aynı karakterle bile alamıyorum ben.
Neyse tamam arkadaşlar, hemen sıradaki maça geçelim. Arkadaşlar şöyle ikinci maçımıza girdik. Alihan seçti bu sefer karakteri. Pam seçmek istedi. Hayırlısı diyorum. Ama ben her türlü Alihan'ı geçerim diye düşünüyorum. Ama Pam'de kill almak birazcık sıkıntı olabilir. Allah Allah. En azından bir kill almalıyım.
Vallahi çok iyi. Kaç lan, kaç, kaç lan.
Kaçma. <laughs> Lan 300 canı var.
Abi lan lan.
300 canı var.
Of la ya.
Şu bir.
Bakayım 4 kişi.
Aa, benden ulti kasıyor. Benden ulti kasıyor Baz.
3 kişi kalmış. 3 kişi kalmış.
Baz yapma Baz. Baz terbiyesizlik yapma Baz. Baz defol git hayatımdan. Hayır. Öldürecek bu beni.
Oo 5 yük. 5 yük de var ya. Vallahi daha karakterin gücünü de bilmiyorum da o baz mı ne?
Of Alihan ya. Çok sıkıntı bir karakter bu.
Vallahi bilmiyorum.
Allah belanı vermesin, bırak beni.
Abi çok iyi. Bir kill. Bir kill alırsam yiyorum.
Ya Baz da gelmezsin ya.
Çok iyi. Oo adam kesti.
Alihan istersen hemen direkt devam et ya. Hiç şey kaydı bile kesmiyorum.
Aynen aynen aynen.
Al.
Hiç.
Klavyeyi sana veriyorum.
Klavyeyi şöyle alalım.
Emanetimizi.
Bir kill alırsak tamam ya. Birebir. Hadi bakayım.
Arkadaşlar eğer kill alamazsa yine kazanıyorum. Ama bir tane kill alsa bile şu anda Alihan beni geçmiş olacak.
Alacağım alacağım. Alacağım. İnşallah alacağım.
Oğlum 3 yük verdi. Oha ya. Oyun.
Ya şimdi aşağıdan bir tanesi gelir.
Aynen aynen.
Tamam mı?
Üstten geliyor, üstten geliyor. Ha, şimdi ben sana boyunu göstereceğim. Aa Sutu.
Vallahi iki yükümü alırım.
Su gel, Sutu gel. Aksesuar bas Alihan'a.
Onun gücü neydi la? Gücü neydi Stu'nun, bir dakika.
Oğlum çok değişti. Onların var ya şu anda aksesuarı maksesuarı var. Çok deli. Bak sana bir pushlarsa seni <laughs> keser ha.
Vallahi genç. Ortak olma yok. Şimdi ben ihanet edeni sevmem abi.
Sen de zaten ortak olmaz ki o. Yükü alır ondan sonra seni öldürür.
Ha çok beklersin. Uzaktan sıkarım.
<laughs> Ölmüyor kimse de yani. Oğlum hızlı hızlı ölün. Bak.
Abi bırak ya, ben bunu bırakırım. Şimdi ben onu kesene kadar 2 saat geçer.
Hadi. Ha, El Primo. El Primo sana o yükleri salmaz ki.
Salmasın.
<laughs> Bu arada Alihan hadi sana söylemiş ama El Primo'ya vurdukça ultisi doluyor, haberin olsun artık.
Oo. Vallahi bunu söylediğin iyi oldu.
Bak onun şimdi ultisi kasılacak.
Hayır!
Yapma.
Allah'ım! Allah!
Hayır. Allah kahretsin.
Abi bir kişiyi kestim, çok iyi, çok iyi.
Ulan
Var ya ucu ucuna ya, ucu ucuna.
Nobel Primo ya.
Ya işte budur ya, işte budur ya.
Bir fidan da benden olacak o zaman. Neyse sıkıntı yok.
Olur olur olur, hiç sıkıntı yok, devam ki.
Birebir gidiyor. Bir tur daha yapalım hadi bakayım. Arkadaşlar şöyle bir maça daha girişimizi yaptık. Bu sefer seçimi ben yaptım. Emz'i seçtim. Alihan içinden zaten Emz geçiyormuş. Ama bilmiyor ki ben Emz'de proyum. Ama aksesuar olmayan bir Emz biliyorsunuz ki tepesine atlayan herhangi bir karakter tarafından öldürülebilir.
Tabii canım, tabii tabii.
Ona...
Aynen öyle. İnşallah iki de Edgar üstüne zıplar.
Oğlum şu ortadakileri ben bir toplayayım da. Ben şunları bir alayım da.
Ya oğlum gelin şu ortaya lan. Oo kaç kaç kaç.
Aa gel gel gel. <laughs> Hayır.
Tam diyecektim ki kaçma diyecektim. Neyse ki kaçtı adam.
Abi dur dur. Herkes ölüyor. Bir dakika bir dakika hocam.
Aman Allah'ım tövbe, bu nedir ya? Etraf yük yağmuru ama kimse kalmadı.
<laughs> Oyunda adam kalmadı. Yüküne başlayayım ben bu işin ya.
Abi <laughs> yüklerin var ama adam <laughs> yok.
Gel gel gel. Çaktırma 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 çaktırma.
Çok iyi. Kaç lan, kaç lan.
Gel buraya.
Kaç lan. Kaçarsın sen. Orada pus.
Tamam onu kimse öldürmez.
Taretini koy.
Ben gideyim şunları öldüreyim. Bak hala birbirini kesiyor.
Oho kes kes kes. Onu da kes. Adam bırakmayın.
Yapma. Yapma reis yapma. Oğlum aha bir.
Oğlum lan nereye kaçıyor? Lan sen nereye geliyorsun?
Şu iki.
Abi yok böyle bir şey. Lan
Ben o Penny'yi her türlü keserim. Onu bilerek bırakıyorum.
abi o taretini bıraksa aslında seni bayağı bir şeyler de darlar da.
Öbür adam nerede? Öbür adam nerede? Oğlum tareti bıraksan olur Ali. 13 tane yüküm var. İki kişi mi kestim ben şimdi? Gel lan buraya Penny. Senin de artık hesabını kapatma.
Aa çok iyi, çok iyi. Vallahi çok iyi.
Allah kahretmesin seni.
Bir kişi gitti. Sen kaç kişi kestin? İki kişi kestin. Aynen. Penny'yi de kesersen 3 kişi. Lan oğlum ne yapıyorsun lan manyak? Abi 3 kişi çok iyi.
Ah! 3 kişi kestim. Alihan senin.
Ben 2 kişi kesersem bitiriyorum bu işi.
Aynen 2 kişi kesersen alıyorsun. Hayır ya. Kesin ben alacağım ya. Hadi be. Neyse önemli değil.
Olur olur olur.
Devam.
Öyle şeyler olur.
Hadi bakayım.
Sıkıntı yok. Hadi bakayım. 2 kişi alır mıyız? Alırız ya. Alır mıyız? Alırız alırız.
Arkadaşlar Alihan asgari ücretle çalışıyor yani. Hani benden daha zengin birisi kendisi. Umarım kendisi alır diyorum ben içimden sürekli ama Edgar bu arada, hadi Edgar yaparsın, al onları. Lan Edgar.
Abi seni keseceğim. Senin kaçarın yok yok. Gel lan bırak.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Gel lan.
Aa seni kesecek. <laughs> O seni dojlamaz. Aa yavaş ya.
<laughs> Abi bu ne ya?
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Abi adam ama bu seviyelerde ya.
İki fidanı oğlum bak, Edgar'ın peşinden koşan öbürü seni kovalıyor, görmedin. Hiç alaka karışma, biz anlaşmamız iyiydi yani. İki fidan Alihan, bir fidan da ben alıyorum. Şimdi hemen o ekranda göstermek istiyorum sizlere. Belki içinizden almak isteyenler olur. Tema Vakfı'ndan alacağız. Hemen şimdi o ekrana geçiyoruz.
Bir dakika çıkma, şu gebersin de öyle çık.
<laughs> Yok, o ölmez.
<laughs>
Baksana o birinci olacak. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Tema Vakfı'na giriş yaptım. Antalya için ben bağışta bulunmak istiyorum. Çünkü Yangının başlangıç yeri orası, çok büyük bir hasar var. Yani dedim ki en şey orası olur. Yani fark etmez aslında. Süleyman, Alihan ve Hatice annemin ismi. Bu arada annem de video çekerken yanımızdaydı. Yan tarafta oturuyordu. Fidan mı alıyorsunuz dedi ve kendisi de 3 tane de benden yana bağışta bulun dedi. Yani öyle bir durumcumuz oldu. Toplamda 60 TL. Her bir fidan 10 TL'ymiş. Ben isterseniz hemen şunun bir ödemesini yapıyorum şimdi. Arkadaşlar şu anda işlemi tamamladık. Ödemeniz tamamlandı diyor bize. 60 TL dediğim gibi ikisi Alihan'dan, biri benden, üçü de annemden olmak üzere. Gücümüzün yettiğince bir içerik oluşturduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu türden böyle özgün içeriklere destek verip yayarak bizim de büyümemize yardımcı olabilirsiniz. Seviyorum sizleri. Kalın sağlıcakla ve bay bay.
Bay bay. Bunu beraber seyrettik.